This is all my fault. I can't save everyone.
You've been given a gift, Peter.
I want a life of my own.
With great power comes great responsibility.
Spider-Man No Way Home filminin öncesinde ve sonrasında çıkan bir ton söylenti ve haberden dolayı neredeyse konuşmadığımız muhabbet kalmadı. Ki işin garip tarafı hala üç Spidey hakkında ayrı ayrı haberler de çıkmaya devam ediyor. Evet, yirmi yıldır birçok sıkıntıdan dolayı bize üç farklı aktörün canlandırdığı Örümcek Adam'ı izlettiler ve hepsi de birçok açıdan birbirinden farklıydı. E hazır Oscar ödülleri dağıtılırken biz de bu üç kafadar arasında en iyi kostümden en güçlüsüne, en iyi canlandırmadan en berbatına bir derecelendirme yapalım istedik. Tabi bunları konuşurken Garfield'a yapılmış olan haksızlığı ve Tobey'in çekildiği yılları da göz önünde bulunduracağız. Hadi en güçlüsü hangisiymiş ve en çok Oscar'ı kim toplayacak bir bakalım. E siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Şimdi ilk olarak kişisel yetenekleri bakımından en iyi oldukları alanları inceleyelim. Ki sonrasında kostümüne, oyunculuğuna ve film içindeki görsel efekt, aksiyon kısımlarına bakarız. Ve en sonunda en çok Oscar'ı toplamış olan karakter de bizce en iyi Spider-Man olur. Bak nasıl da boş yaparak eğlendiriyoruz yine kendimizi. Evet, Spider-Man karakterinin başlıca özellikleri arasında ağ atıcısı olsun olmasın ağ atabilmesi, duvarlara tırmanıp akrobatik hareketler yapabilmesi ve en önemlisi de örümcek hissi denilen güçleri var. Ki bir nevi bu yetenekler üç Spidey'e eşit bir biçimde dağıtılmış. Yani biri çok akrobatikken diğeri sertlik bakımından daha güçlü. Diğerinin ise örümcek hissi has safhada diyebiliriz. Peki bakalım kimler hangi özellikte en iyisi? Evet, tahmin ettiğiniz üzere kostümlerin gücünü işin içine katmazsak eğer Tobey diğerlerine göre daha güçlü görünüyor. Ancak Tom Holland'ın son filmde Yeşilcin'i şamar oğlanına çevirdiğini gördükten sonra bunun da ileriki yapımlarda değişebileceğini düşünüyorum. Sempatik tavırlarıyla götü başı ayrı oynayıp aralarındaki en akrobatik yapıya sahip olanın Andrew Garfield olduğunu söyleyebiliriz. Ki bizce Örümcek Adam'ı en iyi anlatan özellik de bu. Ve son filmin birçok aşamasında Tom Holland'ın işte Köprü Savaşı'nda hiçbir şey ortada yokken veya Yeşilci'nin Norman Osborn'un içerisinde tekrardan aktifleştiğini çok önceden hissettiğini falan göz önüne alırsak örümcek hissinin Tom'da çok daha hassas ve güçlü olduğu da belli. Ancak güç deyince fanlar arasında ilk olarak kaba kuvvet geldiği ve aralarında ağ atıcısı olmadan ağ atabilen tek kişi de Tobey olduğundan eşit kostümlerde yaşlı kurdumuz bu dalda ikisini de tokatlayarak Oscar'ı alır.
Kostüm aşamasına gelecek olursak da Tobey'in kostümü sanatsal bir gözle bakıldığında içlerinde en başarılısı olarak gözüküyor. Ya da ben yaşlanmaya başladığımda eskiler gözüme böyle daha bir güzel gelmeye başladı. Ama şimdi zevkler de kişiden kişiye değişir. O yüzden kostüm bakımından manevi babası Tony sağ olsun birçok kıyafet değiştiren Tom Holland bu ödülün sahibi diyebiliriz. Ki No Way Home'un sonunda giydiği kostüm de renk uyumu bakımından bayağı başarılıydı. Ama yine de gönüllerde Tobey hala yerini koruyor. Ve gelelim oyunculuklara. Yani bu üç aktörden hangisi daha güzel rollere girip çıkabiliyor? Her ne kadar Andrew Garfield'ın oyunculuğunu yere göğe sığdıramasak da son filmde M J'yi kurtardığı anda girdiği tripleri görünce bırak duygulanmayı kahkaha atacaktım resmen. Çünkü inanılmaz yapmacıktı. Ki bunun aksine Tom Holland oyunculuk bakımından ortamın içinden geçti. Yeri geldi hüzünlendirdi, yeri geldi güldürdü. Bak Tobey'i konuşmak bile istemiyorum. Yani sanki bu işi böyle hobi olarak yapmaya başlamış gibi. Çünkü adam hareketleri bakımından yaşlandıkça telefon soran dayılara doğru gidiyor, hiç farkında değil. Ve oyunculuk açısından Spider-Man filmleri içerisinde Oscar'ın sahibi bence Tom Holland. Ekstra olarak en çok haksızlığa uğrayan aktör diye bir bölümde açmak istiyorum. Çünkü ortada bir haksız rekabet var. Biri zaten ilk, diğeri de sen yenilmezlerin hype'landığı zamanda ortaya çıktı. <laughs> Öteki garibim sırf şirket para kazansın diye salak saçma bir iki karakterle horoz dövüşü yaptırılıp hadi Allah'a emanet görüşürüz denildi. O yüzden bu dalda Oscar kesinlikle Andrew Garfield'ın. Ve son olarak şöyle bir görsel efektlere bakalım. Ancak burada çekildikleri yılları da göz önünde bulundurmak lazım. Evet, aksiyon bakımından Spider-Man üç bir tık öğürmemize sebep olsa da her film ayrı zamanlarda bizi bu konuda güzelce doyurdu. Hele ki Tom Holland'ın şansına Mysterio ile kapışması ona görsel açıdan ayrı bir zevk katmıştı. Fakat yine de çekildiği yılları hesaba katınca ben bu olayların eski filmlerde böyle daha bir kaliteli olduğu görüşündeyim. Yeniler böyle nasıl diyeyim para uğruna oldu bittiye getirilip bazı aşamalarda bilgisayar oyunu gibi, hatta çok daha kötüsü oluyor. O yüzden burada da Tobey'nin Spidey filmlerine Oscar'ı verdik gitti. Evet, yaşlı kurdun oyunculuğuna gömmüş olsak da eşit kostümler içerisinde hem güç bakımından hem de Oscar fazlalığından Tobey Garfield'la Tom'u tokatladı. Şimdi bizim dediklerimizi falan boş verin gitsin. Sizce aralarındaki en güçlüsü hangisi? Yorumlarda yağdırın gelsin dostlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.